TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz son günlerde beni takip eden arkadaşlar TYP alımları başladı. Milli Eğitim Bakanlığı TYP alımları yapıyor şu anda. Pek çok ilde 50 civarı ilde şu anda yayınlandı. Yayınlanmaya da devam ediyor. Pek çok ilde İşkur TYP alımları başladı Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştırılmak üzere. Şimdi daha önceki yıllardaki şartlara göre farklı bir madde daha eklendi arkadaşlar. Şimdi bunu paylaşacağım sizlerle. Fakat alımları kaçırmamak için, bulunduğunuz ilde alıp olup olmadığını öğrenmek için mutlaka beni düzenli devam edin. Buna benzer videolar, alım yapılan illerin videolarını yapıp sizlerle paylaşıyorum bu kanal üzerinden. Abone olup beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi haberimizin detaylarına geçiyorum. Evet, hemen hemen şu anda 50 bin sanırım kişi alım ilanı yayınlandı. Bu 60 bine çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. Okullara 60 bin personel alımı için başvurular alınmaya başladı. Başvuruların başlamasının ardından bu sene şartlara bir maddenin daha eklendiği görüldü. 60 bin TYP ilanına ulaşmak ve siz de başvuru yapmak için arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Videonun altına link bırakıyorum. O linkten buraya, bu sayfaya ulaşıyorsunuz. Ulaştığınız sayfada şu anda ekranda gördüğünüz bölümü tıklıyorsunuz ve başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Başvuruyu ilan numaraları var. O numaraları girerekten İşkur adresi üzerinden başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim asıl meselemize. TYP nedir? Önce bu konu hakkında biraz bilgilendirelim. Gerçi şu an beni dinleyenlerin çoğu biliyor ama yine de bilmeyen arkadaşlar için ben kısaca bir özet geçeyim. Uzun adı toplum yararına çalışma programı olan TYP'de adaylar kamu kurum ve kuruluşları bünyesinde geçici işçi olarak çalıştırılıyorlar. Alınan adaylar en fazla 9 ay çalıştıktan sonra işsiz kalıyorlar. Çalışma süresi boyunca da vatandaşlara güncel asgari ücret üzerinden ödeme yapılıyor. Yani genel hatları itibariyle TYP bu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi TYP personel alımı başvuru şartları şu şekilde. Bir katılımcı TYP'den en fazla 9 ay yararlanabilir. Yani bu ne demek oluyor? TYP'de en fazla 9 ay çalışabiliyorsunuz, 9 ay maaş alabiliyorsunuz. Bu madde arkadaşlar yeni eklendi. Daha önceki yıllarda böyle bir madde yoktu. Ya da 24 aydı bunun uzunluğu. Fakat bu madde bu sene yeni eklendi. Yani tabii ki de daha önce çalışmış olanlar için olumsuz.
Kuruma kayıtlı olmak gerekiyor. 18 yaşını tamamlamış olmak, emekli ve malul aylığı almamak gerekiyor arkadaşlar. SSK, SGK'lı olmamak gerekiyor bunun için. Artı öğrenci olmamak gerekiyor. Fakat açık öğretim öğrencileri hariç diye bir şey var, madde var. Yani açık öğretim öğrencisiyseniz de buraya TYP alımlarına başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi bu şartlara baktığımızda A şıkkının bu sene eklendiğini görüyoruz. 2017'den sonra TYP kapsamında 9 ay çalışmış olanlar işe başvuru yapamayacak. 6 ay çalışanlar başvuru yapabilecek mi? Evet, başvuru yapabilecek arkadaşlar. Ancak bunda da şöyle bir olumsuzluk var. Bu 6 ay daha önce çalışanların 3 ay daha çalıştıktan sonra 9 ay tamamlanınca tekrar işsiz kalacaklar. Bunun bir kesime faydası, bir kesime zararı var. Tabii ki daha önce TYP'de çalışmayan işçilerin işe girme ihtimalleri başvuru sayısı az olduğu için arttı. Zararı olan kısım ise 9 ay çalıştığı için başvuru yapamayanlar oldu maalesef. <clears throat> Diğer bir şeye bakalım, diğer bir şoka bakalım. TYP personel alımında diğer sıkıntı ise çalışma süresi. İlanlara baktığımızda alınacak adayların Ocak ayının 20'sine kadar çalıştırılacağı görüldü. Normalde 9 aylık olarak alınan işçilerin neden bu sene 4 aylığına alındığı bilinmiyor. Yani bir fikir yürütmek gerekirse bilindiği üzere 23 Ocak'ta 15 tatil başlıyor arkadaşlar. Alımların 15 tatil öncesi ve sonrası olarak ikiye bölünebileceği gibi bir şey var, öngörü var. Ocak ayının 20'sinden sonra yeni başvuru mu alınır yoksa mevcut çalışanlar devam mı ederler okullar kapanana kadar, bunu bekleyip göreceğiz. Ama yani Şubat tatiliyle, daha doğrusu işte bu sömestr tatiliyle bir bağlantısının olabileceği düşünülüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi 9 aya indirilmesi şartın tabii ki bence olumsuz bir şey oldu. Daha önce çalışanlar için olumsuz bir durum oldu. Ama yeni işe başlayacak, daha önce çalışmamış olanlar için de tam tersine olumlu bir durum oldu. Bu sefer başvuran kişi sayısı azalacak çünkü. Şimdi arkadaşlar bu 60.000 TYP alımını kaçırmamak, sizin bulunduğunuz ilde olup olmadığını, bulunduğunuz bölgede yapılıp yapılmadığını öğrenmek için ne yapıyorsunuz? Beni takip ediyorsunuz. Ve bu şu anda size bu gösterdiğim web sitesi üzerinden, ki bunun linkini videonun altına bırakacağım. Oraya tıklayaraktan bu ilana ulaşabiliyorsunuz ve buraya tıklayarak, şimdi burada mesela şu gösterdiğim mavi ekrana tıklayarak 60.000 TYP ilanına ulaşabiliyorsunuz. İlan numaraları da mevcut orada. Birazcık karıştırırsanız arkadaşlar detaylı fikir alabilirsiniz. Ben her gün sizlerle bu kanal üzerinden bu ve buna benzer pek çok alım paylaşıyorum. Kanalıma abone olarak bütün güncel iş ilanlarını benimle birlikte takip edebilirsiniz. Örneğin hastane alımları, güvenlik alımları, zabıta alımları, belediye itfaiye alımları, Öğretmen alımları, ne bileyim sağlık çalışanı alımları, işçi alımları, destek personel alımları. Arkadaşlar pek çok ilan oluyor aslında. Her gün pek çok farklı şehirde pek çok ilan oluyor. Bunların eğer beni takip ederseniz hiçbirini kaçırmamış olursunuz. İşe girmek isteyen arkadaşlara önerim abone olup beni düzenli takip etmeleridir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kolaylıklar gelsin size.